Hoş geldiniz. Gündemi sizlerle paylaşacağız. Gündem tabii ki her zamanki gibi yoğun. Erman merhaba.
Sevgili izleyiciler, şimdi Fenerbahçe ile devam edelim. Avrupa heyecanına geçelim. Avrupa Ligi'ndeki temsilcilerimizden Fenerbahçe yarın sahaya çıkıyor. Saat 18.30'da Athletic Bilbao ile karşı karşıya gelecek Sarı Lacivertler.
Sevgili Erman, aslında genel olarak temsilcilerimizin bence bu haftaki Avrupa maçları çok zorlayıcı olacak bizler için. Umarım güzel sonuçlar alınır ama yani biraz zor karşılaşmalar bunlar. Ki Athletic Bilbao bence Fenerbahçe'yi epey zorlayacak bir ekip.
Fenerbahçe'nin rakibi zor. Rakiplerin hepsi zor. Ama Galatasaray ve Beşiktaş'ı coğrafi şartlar ve ulaşım da çok zorlayacak.
Yani
İyi bir takım. Şunun da motivasyonu var Bilbao özelinde. Final San Mames'te bu sene. Yani o finalde de olma motivasyonu da çok yüksek ve çok iyi bir seriyle geliyor buraya Athletic Bilbao. O da önemli. Yani son 11 maçın 8'ini kazanıp 3'ünde beraberlik kaybetmeden geliyor. Real Madrid'i 2 hafta önce yendiler. 2-1'lik skorla. La Liga'nın dördüncüsünden bahsediyoruz. Çok önemli oyuncuları var. Nico Williams gibi, Guruzeta gibi, Sancet gibi. Yani bu açıdan baktığımızda Fenerbahçe'yi zor bir maç bekliyor. Fenerbahçe'nin derbi sonrası nasıl bir reaksiyon vereceği burada önemli. Yani nasıl bir meydan okumaya hazırlandığı önemli. Evet, ligde şu anda 6 puanlık bir fark açıldı ama bugün Sayın Ilıcalı da dedi, şampiyonluk yolunda dedi bir sıkıntımızın olduğunu düşünmüyorum. Taraftarımız bize inanıyor dedi. İşte bunu bence futbol takımı reaksiyon olarak Athletic Bilbao maçında taraftarının ruhuna, bedenine işlemeli. Böyle bir oyun istiyor Fenerbahçe taraftarı bence çünkü. Yarın akşamki maçı.
şimdi istersen hem Jose Mourinho hem de Çağlar Söyüncü neler söyledi bir bakalım sevgili Erman.
Bakalım.
UEFA Avrupa Ligi'nin 6. haftasında, yarın saat 18.30'da evinde, İspanyol ekibi Athletic Bilbao ile oynayacağı karşılaşmanın hazırlıklarını tamamlayan Fenerbahçe'de, milli savunmacı Çağlar Söyüncü, basın toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Çağlar, zorlu bir hafta sonu geçirdik. Böyle maçlarda galibiyetler de mağlubiyetler de unutulmuyor. Ama unutmamız lazım. Yarın çok önemli bir maçımız var. Kazanmak için elimizden geleni yapacağız. İyi bir takıma karşı oynayacağız. Sistemi olan bir takım ifadelerini kullanırken, genç futbolcu Yusuf Akçiçek ile ilgili soruya da, Yusuf gerçekten potansiyeli olan bir kardeşimiz. Böyle olmasa hocamız onun üzerinde çok fazla durmazdı. Genç kardeşlerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Umarım Fenerbahçe ve milli takıma uzun yıllar yararlı olur. Ayrıca çok kaliteli arkadaşlarımız var. Çok güzel bir rekabet ortamımız var. Birbirimizi destekliyoruz, bunun karşılığında da iyi sonuçlarını alıyoruz. Yoğun maç takviminde değişiklikler olabiliyor. Burada önemli olan kulübümüz. Sahaya çıkan herkes %100'ünü veriyor. Ben de yaklaşık 3,5 haftadır fizyoterapistlerle çalışıyorum. 5-6 antrenmandır takımla çalışıyorum. Oynamaya hazırım ifadelerini kullandı. Teknik direktör Jose Mourinho'nun da, zorlu maç öncesi kendisine yöneltilen sorulara verdiği cevapta, çok zorlu bir maç olacak.
Avrupa'da fikstürümüz zor oldu. Herkes evinde oynadığı maçlarda kolay takımlarla karşılaşmak ister. Bizim işimiz zor. İyi bir takıma karşı oynayacağız. Avrupa Ligi finali kendi evlerinde olacağı için, bu onlara ekstra motive olacak. İçinde bulunduğumuz zor durumlar var. Free cezalı, kadroya yazamadığımız oyuncular var, bir üst tura çıkmak istiyoruz. Lyon maçı da çok zorlu olacak. Biz son maçlara bırakmak istemiyoruz. Bu nedenle evimizde oynayacağımız bu iki maçtan bir şeyler almamız gerekiyor. İyi bir takıma karşı oynayacağız, bu da motivasyonu doğal olarak kendiliğinden sağlanır. Kaybettiğimiz maçlarda, bir sonraki maçı bir an önce oynayıp kazanmak istiyoruz. Motivasyon problemimiz bu yüzden yok. Bugün herkesin katılımıyla güzel bir taktiksel antrenman yaptık. Taktiksel olarak her şey çok net. Bilbao'nun sürprizlerle dolu bir takım olduğunu düşünmüyorum. İstikrarlı bir takım, savunmaları, hücumları çok net. Oyuncularımla yaptığım toplantıda, Bilbao karmaşık değil. Analiz karmaşık değil ama, onlara karşı oynamak karmaşık dedim. Zor bir maç olacak ama sürprizlerle dolu olmayacak. Bilbao maçından sonra önceliğimiz yine Süper Lig olacak. Puan farkı 6 ama, lig uzun bir maraton. Takıma inanıyorum, şampiyon olacağımıza inanıyorum diyerek sözlerini tamamladı. Süper Lig'in 15. haftasında Beşiktaş derbisinden 1-0 mağlup ayrılan Sarı Lacivertli yönetim, sezon sonu mutlu sona ulaşmak için, kadroyu güçlendirme adına, Talisca transferi için gaza basma kararı aldı. Fenerbahçe, Brezilyalı Yıldız için Al Nassr'a resmi teklifini iletti. Sarı lacivertlilerin önceki görüşmelerinde, Suudi Arabistan ekibinin yüksek bonservis talebi nedeniyle, görüşmeler çıkmaza girmişti. Ancak Al Nassr yönetiminin, Talisca'nın bonservis bedelini düşürme konusunda bir durum değerlendirmesi yapacağı ve Brezilyalı Yıldız için talep ettikleri fiyatı, yeniden gözden geçireceği aktarıldı. Sambacı Yıldız Anderson Talisca, bu sezon Al Nassr formasıyla çıktığı 19 karşılaşmada 8 gol katkısında bulundu. Teknik direktör Jose Mourinho yönetimindeki Sarı lacivertli takım, bu sezon oynanan iki derbiyi de kaybetti. Bu sonuçla, Fenerbahçe'nin Süper Lig'de 26 maçlık deplasman serisi, Beşiktaş mağlubiyetinin ardından sona erdi. 26 maçlık seride, 21 galibiyet ve 5 beraberlik almıştı. Kanarya, bu sezon deplasmanda ilk kez kaybetmiş oldu. Sarı lacivertliler, 19 Temmuz 2020'den bu yana Beşiktaş'a dış sahada ilk kez yenilirken, bu sezon oynadığı maçlarda ilk kez gol atamadı. Fenerbahçe oynadığı 13 maçta, rakip ağları 36 kez sarstı. UEFA Şampiyonlar Ligi elemeleri ve UEFA Avrupa Ligi'nde oynadığı 9 maçta da 15 gol kaydetti. Sarı lacivertlilerin 30 yaşındaki Ganalı stoperi Alexander Djiku, Beşiktaş derbisinde gördüğü sarı kart ile cezalı duruma düştü ve hafta sonu oynanacak Başakşehir maçında forma giyemeyecek. Öte yandan, UEFA Avrupa Ligi 6. hafta karşılaşmasında, Ülker Stadı'nda İspanyol ekibi Athletic Bilbao'yu ağırlamaya hazırlanan Fenerbahçe'de tek hedef, rakibini devirip taraftarın yeniden gönlünü kazanmak.
Kritik maç öncesi, İspanyol basınından uyarı geldi. Haberde, Fenerbahçe'nin en büyük artısının, ünlü teknik adam Mourinho olacağına ve bu tip maçları çok iyi bildiğine dikkat çekilirken, o bu maçların ustası, Avrupa'da büyük bir tecrübeye sahip. Nasıl bir stratejiyle oynayacağını bilir. İki takım da çok yetenekli. Sevilla'dan tanıdığımız En Nesyri tehlikeli bir futbolcu. Dzeko önemli bir golcü. Sarı lacivertlilerin diğer tehlikeli ve yıldız isimleri de Tadic, Fred, Saint Maximin. Athletic Bilbao'nun baskılı ve maç boyu oyuna hükmeden yapısı bulunurken, takımın en önemli futbolcusu da Nico Williams. Takım oyunu, takım savunması konusunda Bilbao bu sene oldukça etkili. Barcelona'dan daha az gol yediler. Bilbao, UEFA Avrupa Ligi'nde finali hedefliyor. Bu yüzden her maça oldukça konsantre bir şekilde çıkıyorlar. Fenerbahçe'nin maçı kazanabilmesi için son dakikaya kadar maça konsantre olması gerekecek. Takım halinde savunma ve hücum yapabilirlerse sahadan galip ayrılabilirler. Kontrataklarda da özellikle Inaki Williams ve Nico Williams'a dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü onlar Avrupa'nın en hızlı futbolcularından bazıları değerlendirilmesi yapıldı. Beşiktaş maçının ardından Fenerbahçe, devre arasında transfer yapmak için düğmeye bastı. Deneyimli teknik adam Jose Mourinho'nun, sol ayaklı bir sol stoper istemesinin ardından harekete geçen yönetim, Genoa'nın Meksikalı yıldızı Johan Vazquez'i gündemine aldı. Portekizli hocanın olumlu rapor vermesiyle, İtalyan ekibiyle temaslara başlayan Kanarya'nın, bu transferde önemli mesafe kat ettiği öğrenildi. İtalyan basınına göre Vazquez, devre arasında sarı lacivertli formayı giyebilir. Haberde ayrıca, Vazquez, Genoa'ya katıldığı günden bu yana defans becerilerini ve çok yönlülüğünü sergileyerek önemli bir oyuncu oldu. Performansları beğeni toplarken, Fenerbahçe'nin ilgisi Avrupa futbolunda büyüyen itibarını yansıtıyor ve Johan Vazquez, anında etki yaratabilecek sağlam bir defans oyuncusu için, onların kriterlerine uyuyor denildi.